Ey Hak! Yaşarken esirgediğin rahmeti babamın vefatında, toprağa defninde gösterirsin. Bari bundan sonra gösterirsin rahmetini. Ruhu toprağa, havaya, suya, Kırkısrak'ın rüzgarlarına karışsın. Savrulsun dünyanın dört bir yanına. Çok güzel bir candı. Ölümsüz oldu. O ruh ölümsüzdür, bir ışıktır, sonsuzca. Sonsuzca ruhumuzda ışıyacaktır. Hasan Özcan. Hasan Özcan'ın varlığı, Hasan Özcan'ın ruhu. Çok güzel bir candı, çok güzel. Evet, eminim dünyanın başka yerlerinde çok güzel bir can olarak da tekrardan dünyaya gelecektir. Eminim. Birkaç hafta sonra bu dağları laleler, sümbüller bürür. Çiçekler rengarenk her tarafında açar. Baharın başlangıcı. Aslında bahar başladı ama daha tam değil. Kırkısrak'ta birazcık geç geliyor galiba. Ama yeşillenmiş birçok yer. Çiçeklere baksana. Sarı, lacivert, beyaz, ne güzel. Ey güzel Hak, ey yüce Hak, ey Hüda.